Kahramanmaraş'taki dört yüze yakın işletmenin bulunduğu Toptancılar sitesi de büyük hasar gördü depremde. Kanal D muhabiri İbrahim Konar ve kameraman Hakan Kahraman yıkılan sitede enkaz kaldırma çalışmalarını görüntüledi ve son durumu aktardı.
Evet, şu anda Kahramanmaraş'ta Toptancılar sitesindeyiz. Bugün cumartesi, ekipler hafta sonu da enkaz kaldırma çalışmalarına devam ediyor. Toptancılar sitesinde yaklaşık dört yüz büyük iş yeri vardı. Kahramanmaraş'ta şehir genelinde, hatta ilçelere birçok iş yerine, markete, manava, bakkala buradan ürün gidiyordu. Meyve, sebze, kuru gıda, bakliyat, aklına gelecek her şey bu bölgeden gidiyordu. Burada dört yüz civarında iş yeri vardı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan iki büyük depremde hepsi yıkıldı ve şu anda da ekipler enkaz kaldırma çalışmalarına devam ediyor. Bugün cumartesi, yarın da e, bu şekilde enkaz kaldırma çalışmaları devam edecek. Kameraman arkadaşım Hakan Kahraman'la birlikte diğer noktaya doğru gideceğiz. İş yeri sahipleri var, oralarda çalışanlar var. Onlar da e, enkazlar kaldırıldıkça içeriye çıkan ürünleri bir şekilde almaya çalışıyorlar. Bakın birçok kutu, koli, E, ürün var burada. Bunların hepsini alttan kontrollü bir şekilde kurtarabildiklerini kurtarmaya çalışıyorlar ve bunları güvenli noktaya götürüyorlar. Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun abicim.
Efendim neler var burada? Neler toparladınız?
Vallahi burada da bu hiç yok. Antep'e gidiyor.
Antep'e götürüyorsunuz.
Evet, var arkadaşım var bir daha bu yani verdim.
Orada mı satılacak bunlar?
Şimdi yok. Şimdi satıyoruz Antep.
Anladım. Evet.
Evet.
Ee, bu iş yerinde çalışan bir beyefendi bu şekilde kutularla eşyalar, ürünler çıkartıldı ve bunlar Kahramanmaraş'tan Gaziantep'e götürülecek. İçeri, içeride çikolatalar var, bisküviler var, şekerler var, deterjan, temizlik malzemeleri, akla gelecek birçok ürün görüyoruz burada. Hatta şunu da gösterelim kameraman arkadaşım Hakan Kahraman'la birlikte. E, bodrum katı, orası da tamamen e, ürünlerle doluydu, depo alanıydı. Tabii e, birçok orada ürün vardı. Onların hepsi de şu anda kontrollü şekilde dışarıya çıkartılıyor. Burası Kahramanmaraş Toptancılar sitesi. dört yüz civarında burada iş yeri vardı. Onların hepsi yerle bir oldu. Burası beş çarşıdan oluşuyordu. Ön taraf kuru gıda, bakliyat ve e, bakkal market ürünlerinin olduğu yerde. Arka tarafta e, yaş meyve sebze halinin olduğu noktaydı. İşte çıkartılan ürünleri görüyoruz. İleriye doğru ilerleyelim. Kameraman arkadaşım Hakan Kahraman'la birlikte makarnalar görüyoruz. Meşrubatlar, kolalar, çuval çuval ürünler görüyoruz. Burada zeytinyağı var. Ee, diğer yiyecek içecekler var, konserler var, e, konserveler var, reçeller var. Evet, Kahramanmaraş Valiliği'nin verdiği bilgiye göre de acil yıktırılacak bina kategorisinde Toptancılar sitesi il genelinde dört bin dört yüz doksan iki bina acil yıktırılacak bina kapsamında. Merkeze bağlı on iki Şubat ilçesinde de acil yıktırılacak bina sayısı beş yüz. Dulkadiroğlu ilçesinde de bin yüz on iki. İşte o iş yerlerinden birisi. Bakın bütün E, ürünler dışarıya çıkartılmış ve buraya da bu şekilde yığılmış. Bunların hepsi güvenli noktalara, noktalara götürülecek. Oralarda satılacak, muhafaza edilecek. Buraların hepsi yan yana olan çok büyük iş yerleriydi. Depolardı, marketlere, bakkallara, manavlara buralardan ürünler gidiyordu. Ekipler şimdi bunları kontrollü şekilde çıkartıyor. Tabii enkaz kaldırma çalışmaları Kahramanmaraş'ta hafta sonunda da devam ediyor. Bir önemli not daha paylaşmak istiyorum. AFAD'ın yaptığı bir bilgi notu var. E, bu yeni paylaşıldı. AFAD'ın verdiği bilgiye göre e, binaları hasar, hasarlı olan kişiler bunları otuz bir Mart'a kadar yetkililere bildirmek durumunda. Yani eğer hasarlı olan bir binada hasar tespit çalışması yapılmadıysa ve o binanın sahibi de e, başvurmadıysa otuz bir Aralık'a kadar, pardon otuz bir Mart'a kadar süre verildi. Eğer başvuru yapılmazsa kolluk kuvvetleri kontrolüyle e, o binalara girecek ekipler e, ve hasar tespit çalışmaları yapılacak. Buradan da yine aynı şekilde enkaz altından ekipler ürünler çıkartıyor. Bu iş yeri de ne yazık ki depremde yerle bir olmuştu. Burada orada onlarca çalışan vardı. Bakın orada iş yeri sahipleri, çalışanlar e, ellerine ne geçtiyse kontrollü ve güvenli bir şekilde o ürünleri dışarıya çıkartıyor. Bugün cumartesi, yarın pazar, yani pazar günü de bu bölgede e, çalışmalar devam edecek. Enkaz kaldırma çalışmaları, çünkü burası acil yıktırılacak bina kategorisinde. AFAD'ın uyarısını bir kez daha hatırlatmakta fayda var. otuz bir Mart'a kadar e, binalarında hasar tespiti yapıl, yap, yap, yapılmayan kişilere buradan duyurulur. Eğer otuz bir Mart'a kadar başvurmadığınız takdirde otuz bir Mart'tan sonra o binalara kolluk kuvvetleri kontrolü, kontrolüyle girilecek ve hasar tespiti yapılacak. Bunu da buradan paylaşmış olalım. Burası Kahramanmaraş Toptancılar sitesi. Kahramanmaraş'tan sözü yeniden size bırakalım.